Bu arada Mira'nın doğum günü için artık planlar yapılmaya başladı. Bu hafta sonu kutlayacağız. Şimdi ben bir şey gideceğim. Elbise provasına gideceğim. Hemen kolajenimi içiyorum. Bu o kadar iyi geldi ki bana. Nasıl değişti değil mi Meryem tırnaklarım, saçlarım, gözlerimin rengi bile değişti şunu kullanmaya başladım.
Evet.
Bak kemik ağrılarına, kas ağrılarına çok iyi geliyor. Bunu Gül abla da kullandı 3 ay, şimdi bıraktı. Meryem sen kullanıyorsun değil mi?
Ben de kullanıyorum. Evet.
Mutlaka kullanmalı. Bütün kadınların kullanması lazım. Bir de şu an ikincisi 1 TL. Dev bir kampanyada bak o kadar güzel ki eczane ürünü. Kaçıncı benim bilmiyorum. 3 ay kullandım bıraktım, tekrar 3 aya başladım kızlar. Yani tam kadınların kendi vücuduna yatırım yapması gereken bir ürün. Ve çok severek kullanacaksınız. Diyeceksiniz ki bunu kullandığım her gün enerjim artıyor. O kadar güzel yani. Saç, diş, tırnak, bütün vücuda etkisi çok büyük arkadaşlar. Mutlaka bu kadar indirimdeyken bir kere almalısınız. Eczane ürünü ve ilk kez bu